Teknoloji T C kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir ürün tanıtımıyla karşınızdayım. Bugün size piyasadaki en ucuz laptoplardan biri olan I Life Zed Air C X üç modelini tanıtacağım. Laptopumuz i üç beşinci nesil bir laptop. Vakit kaybetmeden kutu açılımına geçiyorum. Laptopumuz bu arada on beş nokta altı boyutlarında. Ee, Intel i üç beş bin beş U işlemciye sahip. Bu da iki nokta sıfır megahertz başlangıç hızına, turboda turbo yok. O kadar. iki nokta sıfır işlemciye sahip. Ee, onun dışında çekirdek olarak iki gerçek çekirdek, iki de sanal olmak üzere toplamda dört çekirdeğe sahip. Tasarımı şu şekilde. Bu Silver modeli. Kasası aslında gayet şık duruyor. Biraz, e, Apple'ı andırıyor ama sadece biraz andırıyor. Hemen şöyle açayım. Siz de tasarımını görün. Burada büyük bir touchpad var. Aslında güzel bir özellik. Numaratik var. Tuşların dokunma hissi güzel. Ee, onun dışında ekranı on beş nokta altı ve içinde harici bir ekran kartı yok. Intel Graphics beş bin beş yüz paylaşımlı ekran kartına sahip. RAM olarak da dört gigabayt RAM'e sahip. Ee, standart olarak içinde iki yüz elli gigabaytlık S S D var. Laptopun ağırlığına gelince yaklaşık iki kilo civarında. Aslında gayet hoş ama, e, burada uyarmam gereken bazı şeyler var. Bunların birincisi, evet, piyasadaki en ucuz sıfır olarak en ucuz, e, i üç laptoplardan birisi. Yalnız bunda Photoshop tasarımı, video montaj, oyun ya da benzeri hiçbir şey yapamazsınız. Word, Excel, internet, film izleme gibi işlerinizde bunu kullanabilirsiniz ama onun dışında üstün performanslar, daha doğrusu performanslar beklemeyin çünkü başlangıç hızı iki nokta sıfır. Aslında bir yerde iyi ama o kadar yani. Çok üst düzey bir performans asla beklemeyin. Buna karşın, e, bir önceki videomda şeyi incelemiştim. Dell'in G on beş elli beş on modelini incelemiştim. O modelde Type-C girişi yoktu. Bunda var. Bir adet sol tarafta Type-C girişi, bir adet H D M I girişi, bir adet üç nokta sıfır U S B girişi var sol tarafında. Sağ tarafında bir adet mini kart girişi, bir adet U S B üç nokta sıfır girişi ve Ethernet girişi var. Type-C koymaları iyi olmuş. Zaten bir şey koydukları yok, bari onu koyalım demişler. RAM olarak dört gigabayt RAM var. dört gigabayt RAM yeterli mi olur mu derseniz iki nokta sıfırlık bir işlemciyle dört gigabayt RAM ile çok bir şey yapamazsınız. Benim size tavsiyem içindeki RAM'ini dörtten sekize çıkartın. Laptopu size göstereyim şöyle.
Aslında tasarım olarak kötü değil. Sadece özellik olarak düşük. Yani işlemci performansı olarak düşük. Yoksa alınıp kullanılmayacak bir laptop değil. Logosu da I life, ucuzuz, o kadar. Yani aslında büyük bir performans beklememek lazım ki altındaki vidalara baktığınızda bile ürünün ne kadar düşük kaliteli olduğunu anlıyorsunuz. Bu arada silver olması sizi yanıltmasın. Arkadaş plastik. Hava çıkışları alt tarafta şu şekilde gördüğünüz gibi. Bunun da şöyle bir handikapı var. Zaten performansı düşük. Bunu bu, bu şekilde masada kullanırsanız çok daha hızlı ısınacaktır. Önceki videolarımda görmüştünüz. Bir laptop standım vardı benim. Bu şekilde koyuyorum. Bu, bu laptopu almayı düşünüyorsanız altına soğutucu fan değil, laptop standı alın ki laptopunuz daha az ısınsın. Onun dışında bu laptop hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Ee, performans testi tabii ki buna da yapacağım. Hazırsanız vakit kaybetmeden performans testine geçiyorum. Sıra geldi performans testine. Bunu Passmark üzerinden yapacağım. Passmark nokta com'a giriyorum. Şunu kapatayım. Performans test. Onu tıklıyorum. Burada Free Trial'a tıklıyorum. on nokta sıfır değil, sağ altta bulunan Performans Test dokuz nokta sıfır Old eski versiyonu indiriyorum. Download diyorum. Bu arada ilk defa bir laptopun performansı ne kadar yüksek onu görün diye değil de laptopun performansı ne kadar düşük onu görün diye bir, e, Passmark testi yapıyorum. Bu arada laptopumuz Full H D bin dokuz yüz yirmi bin seksen çözünürlüğünde I P S ekran indi. Çift tıklıyorum ben. Şunu aşağı alayım. Ekrana bir uyarı geldi. Buna evet diyorum. Kabul et deyip next diyorum. Bu kısımları next next diyerek geçiyoruz. Finish diyorum. Masa üstüne kısa yolunu attı. Tıklamanıza gerek yok. Program otomatik olarak açılıyor. Şunu continue diyorum. Run benchmark'a basıyorum. Muhtemelen hata verecek. Buna tamam diyorum. Şunun bitmesi gerekiyor sanırım. Evet. Bu bitti. Şimdi tekrar Run benchmark diyorum. Ekrana bir uyarı geldi. Evet diyorum. Ve performans testimiz başladı. Burada gördüğünüz gibi önce C P U testi yapacak, sonra iki D grafik testi, ardından üç D grafik testi.
Memory disk yani RAM testi yapacak ve ardından bilgisayarımızdaki diskin testini yapıp Passmark testini bitirecek. Ben en son Dell G on beş elli beş on serisinde bir laptopun testini yapmıştım ve o üç bin sekiz yüz gibi bir rakam aldı. Bugüne kadar yaptığım testlerde en yüksek rakamı o laptop aldı. Bakalım bu laptop ne kadar yüksek bir değer alacak. Siz de kendi laptopunuzun performans testini yapıp bu videoların yorum kısmına yazarsanız en azından sizin laptopunuzun performans sonuçlarını görüp o laptopu almak isteyenler de fikir sahibi olabilir. Şu an iki D grafik testine başladı. Bu gördükleriniz video değil, anlık olarak bu uygulamaları ekranda çalıştırıyor. Ekran kartını, işlemciyi ve RAM'i kasmak için. Bu arada ekranın sol tarafında görüyorsunuz iki D F P S değerlerini. Şu an üç D ekran testine başladı. Yani şu an ekranı küçülttü fark ettiyseniz. Ya bu Asus'ta ya da Dell'de yaptığım testleri incelerseniz bu bölümdeki akıcılığı, o ağaçları, aşağıdaki manzaranın derinliğini falan efsane. Tabi bu bilgisayarda ekran kartı yok. Intel H D Grafik beş bin beş yüz var ve paylaşımlı olduğu için çok büyük bir şey de beklemiyoruz ama görüyorsunuz oyun bilgisayarı değil. Daha doğrusu performans bilgisayarı değil. Video uzamasın diye hızlandırıyorum. Şu an görüyorsunuz görüntünün ne kadar akıcı olmadığını, resmen donuyor. Ya ama şey var zaten, şimdi adamları gömmek gibi olmasın. Adamların bir oyun ya da performans iddiaları yok. Normal ofis için kullanılacak. Daha doğrusu film izlenecek. Birkaç tane Word, Excel dosyası kullanabileceğiniz bir bilgisayar. Zoom'a girersiniz, ders çalışırsınız. O tip bir bilgisayar. Bu amaçla satılıyor. Bu nedenle adamları gömmek gibi de olmasın. Adamların biz çok iyi bir performansımız var dedikleri yok. Biz de adamların yalanını yakalamış gibi davranmayalım. Ya bilgisayar vasat ama adamların da zaten üst düzey bir iddiaları olmadığı için yani yazanlarla birebir örtüşüyor. Adamların paylaşmış olduğu işlemci, işlemci hızı, RAM, ekran kartının olmayışı, bunlar zaten açıklamasında yazıyor. Alan bunu bilerek alıyor.
Burada söylemem gereken şöyle de bir gerçek var. Ben bu testi yaparken birkaç defa bilgisayarların mavi ekran verip kapandığına şahit oldum. Ama bu bilgisayar bunu yapmadı. Enteresan. Normal şartlarda kapatacağım, yarıda bırakacağım aslında. Çünkü çok sağlam performans sonuçları vermiyor ama sonucunda merak ediyorum. Beni şaşırtabilir de. Keza Dell testinde bayağı şaşırmıştım. Beklemediğim bir performans verdi. Bu da öyle bir performans verebilir. Gerçi iki nokta sıfır gigahertz'lik bir işlemci hızı var. Çok büyük bir performans sunmayacaktır. Keza ekran kartı da öyle. Sırf merak ettiğim için videoyu burada kapatmayıp performans testinin sonuçlanmasını bekliyorum. Bu arada bilgisayarın tuşları cidden güzel. Yani tasarım olarak şöyle güzel aslında. Ee, görünüş olarak ya da dokunuş olarak çok iyi değil ama tuşlar büyük. Yani koyacak bir şeyleri yok ortaya. Bunun yerine tuşları büyük yapmışlar. Gayet kullanışlı aslında klavye kısmı. Evet, gördüğünüz gibi testimiz bitti. Ve sonuç bin üç yüz on beş. Yani Dell'de üç bin ya da işte Asus'ta aldığım üç binlerden sonra ilk defa bin üç yüz on beş alan bir sonuç görüyorum. Buraya okey diyeceğim. Next deyip kapatıyorum. Değerler bu şekilde. Bu laptopu almak isteyenler için bir fikir olsun arkadaşlar. Yani C P U iki bin yedi yüz on bir almış. üç D grafik işlemci üç yüz elli sekiz almış. Intel'in beş bin beş yüz serisi. Normal bunlar. İşlemcisi yine vasat sayılır. Bütün değerleri görüyorsunuz. RAM'i ama gerçi RAM'i dörtten sekize çıkartırsanız performansı bir nebze daha yükselecektir. Performans testi tarafından anlatacaklarım bu kadar.
Performans testimizin de sonuçlarını gördünüz. Yani söyleyecek pek bir şey yok. Almak isteyenler alabilir. Ofis bilgisayarı çok büyük işler yapamazsınız. Ofis bilgisayarı derken yan yana bir sürü sekme açamazsınız. Çünkü çekirdek olarak da çok düşük. Tavsiye ediyor musunuz derseniz performans testini gördünüz. Özellik olarak gördünüz. Yani çocuğunuza Zoom için almak istiyorsanız olur. Film izlemek için ya da bir iki internette iş yapmak istiyorum diyenler olursa olabilir, alabilirler. Ama ben çok te-, çevremdekilere tavsiye etmeyeceğim bir laptop. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Aklınıza takılan her türlü soruyu yorum kısmına yazarsanız bildirimler açık olduğu için ben ya da diğer arkadaşlarım hızlıca cevap verir olacak. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.